Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim okçuluk kursundayız. Ve biraz bekleyeceğim ders başlaması için. Daha başlamadı ve zaten o kadar rüzgar şey yaptı ki böyle fırtına gibi bir şey oldu. Yani hortum oldu burada. Ee, şunlar falan düştü. Bunları bir zor ayağa kaldırdım yani. Bir tanesini kaldırabildim. Diğeri çok ağırdı. Şöyle şuralarda hedefler var. Bir de burada var. Ve ilk gelen kişi benim arkadaşlar. Ee, şu an biraz kuvvetli bir rüzgar var yine. Şöyle. Şimdi biraz geziyorum. Etrafı tanıtayım size. Burada böyle sandalyeler var. Şöyle buraya yeni herhalde taş diziliyor. Orasında taş yoktu yani, ben bilmiyorum. Yoktu orada. Ee, burada yeni biraz çim ekilmiş gibi. Yeni çimler şey olmuş. Biraz büyümüş. Yani arkadaşlar şimdi bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz.